yedi Ocak Cumartesi, Sol Haber, Orhan Gökdemir, Nakşi Kardeşliği. Kürt siyasal hareketinin İslam açılımı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başladı. P K K, Kürtlüğün merkezde olduğu yeni bir tarih yazmaya çalışıyordu. Ama geçmiş umduklarının tersine pek dinsel görünüyordu. Ulusun değil ümmetin işleriydi kayda geçenler. Şeyh Said o yazım sırasında keşfedildi. Said her ne kadar Nakşi Şeyhi olsa da sonuç itibariyle bir Kürttü. Cumhuriyet düşmanı bir yobaz olmasıysa bu şartlarda rahatlıkla görmezden gelinebilirdi. Şeyh Said oldu Kürt ulusal önderi Said. Ümmetten ulus yaratma girişiminin cilveleridir. Nakşi şeyhlerini rehabilite etmenin ötesinde bazı diplomatik adımlar da atıldı. Murat Karayılan iki bin on birde Süleymaniye kentinde yaşayan Nakşibendi Şeyh'inin kapısını çaldı. Çıkışta açıklama yaptı. Şeyh Şebendi ile görüştüm. Şebendi tarikatının merkezi Süleymaniye'dir. Tarikatın en büyük şeyhi de Şeyh Şebendi'dir dedi. Bu bir tür Nakşi tarikatının tanınma adımıydı. Karayılan Nakşibendilerin Kürtlerin haklarına sahip çıkmaları gerektiğine inanıyordu. Bu görüşmeden birkaç yıl sonra Diyarbakır'da Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla Demokratik İslam Kongresi toplandı. Kur'an okunarak açılan kongrenin birinci gününde Medine Sözleşmesi, İslam'da zalim, mazlum ve adalet kavramları, Orta Doğu'da barış arayışı ve Kürt sorunu çözümü, İslam'da savaş, hukuk, barışın inşası ve kadının İslam'daki yeri başlıklarında oturumlar yapıldı. Oturumda söylenenlere göre Kur'an'da ve peygamberin sünnetinde çok kimliklilik, çok dillilik ve çok renklilik gibi kavramlar bulunuyordu. Medine Sözleşmesi bir arada yaşama ve yönetime kolektif katılmanın yazılı anayasasıydı. İslam Türkleri ve Kürtleri birleştirebilirdi. İma edilen buydu. Öcalan da kongreye üç sayfalık mesaj gönderdi. Mümin kardeşlerim diye başlayan mesajda bazılarının P K K'nın temsil ettiği Kürt hareketini ateist, komünist, materyalist olarak tanımladıklarını ama bu tanımların batılı kavramlar olduğunu söylüyordu. O bazılarına kavram kölesi demek daha uygun düşerdi. Kaldı ki İslam'ın dindarı ve ateisti olmuyordu. Zaten ümmet birliği de millet birliği demekti. P K K hareketini Batı'nın ideolojik hegemonyasının bir sonucu olan dini laik ikilemine boğmamak gerekiyordu. İslam'ın kendisini de dini laik bağlamına sıkıştırmak yanlıştı. Bu sıkıştırma İslam'da yaşam bütünlüğünü bozuyordu. Kavram kölesi olmayınca kavram cambazı olursun. Bunlar pek kıvrak ve oynak tanımlamalardır. Kavramların belini kırmadan ümmetten ulusa ulaşamazsınız. Kıvraklık şarttır.
Malum Nakşibendilik şişede durduğu gibi durmaz, dal budak salar, kollara ayrılır. Süleymaniye'de yerleşmiş olan tarikat Nakşibendiliğin Halidiye koludur. Bu kola adını veren Şeyh veya Molla Halidi Bağdadi bin yedi yüz yetmiş dokuzda Süleymaniye'de doğdu. Kadiri tarikatından olan Berzenci ailesinin yanında yetişti. bin sekiz yüz dokuzda Süleymaniye'yi ziyaret eden Hindistanlı bir dervişin önerisiyle Hindistan'a gidip Nakşibendi Şeyhi Abdullahi Dehlevi'den el aldı. Artık Kadiri değil Nakşibendi'ydi. Ancak Kadiriler ve Talabani aşireti Molla Halid'i sahtekar, sapık, yogi olmakla suçladı. İşi zordu fakat tanrısı Halid'in yüzüne gülmeye hazırlanıyordu. Süleymaniye'de kurduğu ilk Halidiye tekkesi Kürtlerin geleceğini de şekillendirecekti. Osmanlı Nakşiliğin Kürtleri bölmesinden memnundu. Böylece Kadiri Kürt Beyliği Berzencilere karşı sadık bir müttefik bulmuştu. Molla Halid bu ittifaka yaslanarak etkisini genişletti. İmparatorluğun merkezinde de talih Nakşilere gülüyordu. Yeniçerileri ve Bektaşileri ezen Osmanlı, Bektaşilerden doğan boşluğu onlarla doldurdu. Nakşibendiliği resmi tarikat olarak benimsedi. Nakşiler imparatorluğun her tarafında etkisini artırıyordu. Bunun en belirgin sonucu Kadiriliğin Kürt bölgesinden silinmesi oldu. Önü devlet marifetiyle açılan Halidiler Osmanlı'nın yıkılışına kadar sadece bir tarikat değil bir siyasi parti gibi örgütlendi, bir idare aygıtı gibi davrandı. Osmanlı'nın tasfiye ettiği aşiretlerin yerini artık Halidiye dolduruyordu. Halidiye'nin desteklediği küçük aşiretlere de gün doğmuştu. Barzani aşireti Halid'in halifesi Şeyh Taceddin sayesinde Halidiye tarikatına katıldı. Barzani ailesi tarih sahnesine böyle çıktı. Özerk Kürt yönetiminin kökeninde bu tarikat aşiret ortaklığının büyük payı var. Murat Karayılan Nakşiler Kürtlerin haklarına sahip çıksın derken bu tarihe göndermede bulunuyordu. Nakşibendi tarikatı Kürtler ve Türkleri birleştiren somut bir bağ haline dönüşmüştü çünkü. Sadece Süleymaniye'de değil, Ankara ve İstanbul'da da Nakşibendiliğin borusu ötüyordu artık. Bugün Türkiye'nin içine itildiği karanlığın sorumlusu olan pek çok tarikat, Menzil, İskenderpaşa, Erenköy, İsmail Ağa, Süleymancılar, Işıkçılar, Süleymaniyeli Kürt Halid'in paltosundan çıktı. Cumhuriyet döneminde isyan eden bütün Nakşi şeyhleri Molla Halid'in tohumlarını ektiği, yeşerttiği Halid'in Nakşibendi geleneğine yaslanır. Turgut Özal'dan Necmettin Erbakan'a, Bülent Arınç'tan Kemal Unakıtan'a, Abdullah Gül'den Tayyip Erdoğan'a yakın tarihte dinci, sağcı kim varsa bir eli Molla Halid'dedir.
Saltanatın, hilafetin ilgası ve Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle başlayan yeni dönem Halidiye için karanlık bir dönemdi. Cumhuriyetle birlikte tarikat şeyhleri Osmanlı devlet ricalinden gördükleri destekten mahrum kalmışlardı. Hilafetin kaldırılmasından bir yıl sonra Molla Halid'in halifesi Şeyh Ali Septi'nin soyundan gelen Palulu Şeyh Said, yeni doğan Cumhuriyete karşı işte bu saiklerle ayaklandı. Şeyh Said'den Menemen'deki ayaklanmayı organize ettiği iddia edilen Şeyh Esat Erbili'ye kadar Cumhuriyet Türkiye'sinde gerici isyana kalkışanların tamamı Nakşibendi Halidiye şeyhleriydi. Haliyle Cumhuriyet de Halidileri bulunduğu her yerde kovaladı. Doğaldır. O kadar ki Büyük Millet Meclisi'nin otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarttığı altı yüz yetmiş yedi sayılı kanunla tekke ve zaviyeleri kapatmasından sonra şiddetli bir şekilde izlenen tek tarikat Nakşilerin Halidiye kolu oldu. on iki Eylül faşist darbesinden sonra denklem değişti. Türkiye'de tarikatlar için yol yeniden açıldı. Nakşibendilik ülke sathına yayıldı. Büyük ekonomik güç edindi. Etkileri Edirne'den Mezopotamya'ya kadar uzanıyor. Haliyle ülkede bir yandan bu tarikatın kanlı karanlık tarihiyle yüzleşiyor. O karanlıkta gördüklerimizi özetleyelim. Nakşibendilerin aydınlığa yönelik düşmanlıkları devletle anlaştıkları bin sekiz yüz yirmi altı yılına dayanıyor. Abdülhamit bu ilişkiyi taçlandırdı. Fırsatını buldukça bu tarikatı muhaliflerine karşı kışkırttı. Nakşilerin en büyük ayaklanması bin dokuz yüz dokuzda hürriyete karşı oldu. İkinci Meşrutiyetle hesaplaşma istekleri İngilizlerin tahriki ve maddi yardımıyla İstanbul'da otuz bir Mart gerici ayaklanması olarak adlandırılan büyük bir kalkışmaya dönüştü. Kurtuluş Savaşı'na karşı da pek çok ayaklanma başlattılar. Şeyh Eşref, birinci, ikinci Bozkır, Konya, birinci, ikinci Anzavur, Ali Batı, birinci, ikinci Düzce, birinci, ikinci Yozgat ve Zile ayaklanmalarında öncülük Nakşilerdeydi. Şimdi yeniden devlette ve iktidardadır. Haliyle H D P ile iktidar bülteni Akit gazetesini birleştirebilen bir çizgidir bu. İlkine göre Said, Kürt halkının kutsalıdır. İkincisine göre İslam alimidir. Ortak tarifleriyle Türk ordusuna sızan Kemalist terör örgütünün şehit ettiği tarihsel bir karakterdir. Haliyle Şeyh Said'den A K P'ye uzanan siyasi çizgide bir Nakşibendi rengi var. Nakşi kardeşliğidir. Peki Nakşibendilikten ulus çıkar mı? Mümkün değildir. Bu çizgide ulusal renk İslamcılığın önemsiz bir dolgusundan ibarettir. Gerisi zorlamadır.
Birkaç gün önce Karayılan'ın tarikat merkezi ilan ettiği Süleymaniye kentinde otomobil ve motosiklet yarışına katılmak isteyen bir kadın yüze yakın erkeğin saldırısına uğradı. Tekme tokat dövülen kadın olası bir linçten kaçarak zor kurtuldu. Kürt bölgesi yöneticilerine göre Barzani ailesidir, saldırı barbarca bir tavrın ürünü. Peki bu barbarlığı üreten ne? Tabii ki tarikatlar düzeni. Tarikat düzeni kadın ve çocukların cehennemi, ipsiz sapsız erkeklerin cennetidir. Tarikatlar düzeni moda deyimle bu barbar erilliği yeniden üretiyor. Kadını aşağılıyor, çocukları tarikata devşirilecek bir ham madde olarak görüyor. Yayılmalarında ve yaygınlaşmalarında bu erilliğin tartışmasız bir etkisi var. Hem tarikatları destekleyip hem barbarlıktan yakınamazsınız öyleyse. İşte tarih, işte sonucu. Bu karanlığın Kürdü, Türk'ü yok. Kadınların, çocukların ve tabii insan olmak, insan kalmak isteyen erkeklerin kurtuluşu ümmet olmakta değil, eşit ve özgür yurttaş olmakta. Nakşi kardeşliği değil, sınıf kardeşliği birleştirir bizi. Süleymaniye'de veya İstanbul'da bu tarikat düzenini dağıtacağız. Herkes etrafına bu netlikte bakmalı. Çizgisini bu netlikte oluşturmalıdır. yedi Ocak Cumartesi, Sol Haber, Orhan Gökdemir, Nakşi Kardeşliği.